Selamünaleyküm arkadaşlar. Merhabalar. Hatice Sever Eurosukulent.antika kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Evet. Farklı bir mekandan, masanın üstünden ve bahçemden hepinize sevgiler, selamlar. Arkadaşlar bakın bahçe dümdüz. Sebebi dünden beri seller, yağmurlar, kıyamet kopuyor burada. Gece gece yarısı arkadaşlar apar topar hepsini toparladım. Sessiz sessiz. Yani düşünün bu kadar saksı kollarımdan geçti, buraya çıktı. Evet, zaten yağmurlar hala üzerlerinde. Biraz daha yağarlarsa dedim tamam, yani çürümeye davetiye. Yani büyük bir <laughs> şeyle, güçle diyelim, güç geliyor o anda. Bu kadar emek, bu kadar yani masraf sonucunda ne yapalım, korumaya alalım dedim. Ama da çok güzeller. Bir de yağmur yemişler arkadaşlar. Yani şuraya bakın. Bir tatlı olmuşlar, bir tatlı olmuşlar. Şunu da dikiyordum, tam yağmur başladı arkadaşlar. Şuraya bakın, yapraklarım bebişlerini verdiler. Bir sarkaç dolusu inşallah. Aprikotum olacak ama hepsi de veriegata bakın. Ha, albinolu, albinolu maşallahları var. Zaten kelle aldığımda güzel ama kellesi sanki gidiyormuş gibi şey verirse hemen onları da koparırız ve orayı keserim. Evet. Tabi sebebi o kellenin yağmur alması sapın. Hani ben diyordum ya ben de olmuyor diye bu saplar. Yağmur yağarsa tabii ki olmaz. Onu artık yani kesinleştirdik. Evet. Bakın. Şu tat bunlar hep şunlar yapraktan arkadaşlar. Şu da yapraktan. Anaç buydu. Bunlar da yavrularıydı. Böyle çıkarıp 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 çoğalttım. Yani bir saksıyı nasıl çoğaltabilirsiniz? Cevabı. Evet. Ama tabii bu sürüyor. Yaz başında bunları yaptım. Ondan sonra olmadılar. Tekrar çıkardım. Tekrar yaptım ama tam oturdular. Düşünün şunlar baharda bebektiler. Yatırdım. Ve sonbaharda da bayağı yani bakın kaç tane yavru olmuşlar. Evet, bu zaten bildiğiniz gibi arkadaşlar Canadian. Şunlar biber mi? <laughs> Biber galiba. Kompost olunca buradan biber çıkmış.
Yani koymamaya çalıştım ama demek ki olmuş. Ama o da çok tatlı arkadaşlar. Bakın. Tam böyle atak yapmış, büyümeye geçmişti. Bakın. Ne güzel. Bir de normal saksıda yapıyorum. Bak şu gitmiş mi acaba? Böyle buradan sanki gitmiş gibi. Evet, bu gitmiş. Bunu alalım. Böyle oluyor işte. Ama dikimde oldu bu yani. Bunu sonradan diktim ama oraya tutunamadı. Başka koyarız. Evet. Ha? Şuradakiler biraz büyüsün. Buraya tutuştururuz. Biraz büyümesi lazım. Bebek olunca tutmuyor. Evet, yine de çok güzel. Evet, bakın. Aa, bunlar belki hiçbir şey değişmem arkadaşlar. Bunlar acayip. Böyle kalın kalın yapraklı, bol bebek veren hani polidonus cinsleri var ya, onlardan. Maşallah. Bu da daha böyle farklısı. Aa, bu da çok güzel oldu. Bu da görüyorsunuz. Aa, bu 3 saksı muhteşem, hatta bu da arkadaşlar. Yani bunlar olmazsa olmaz anaç türler. Dayanıklı türler. Çok bebek verip güzel renklenen türlerden. Her serada da bulunan, yani ucuz olan diyelim. Zamanında belki değildi ama şu anda gayet iyi durumdalar. Evet, bu tatlışım arkadaşlar, bunu biliyorsunuz, dik dik beraber. <laughs> Sonra büyük saksıya aldım ama yağmura da attım. Suyu seviyor çünkü. Gayet güzel oldu. Yani şunlar yavaş yavaş sararıp düşecekler. Veya sararsınlar, bakın bebekler geliyor. Her yerden. Bakın oradan da. Yani böyle böyle kendini yenileyen bir tür bu zaten. Ama bakın ne kadar güzel oldu. Aa, yağmur da başladı arkadaşlar. Yani şöyle bir göstereyim. Burayı kapatmıştım. Açtım. Şimdi kapatacağım. Çünkü bayağı bir yağmur aldılar. Burası hala kapalı. Evet, o çok kuruydu. Onu dedim hadi yağmur alsın. Onun dışında bu görüyorsunuz bir tane bile çiçek bırakmadım. Kimisini balkona aldım, kimisini buraya aldım. Kimisi burada, hepsini kapatıyorum. Ama şu andaki yağmur öyle şiddetli bir yağmur olarak göstermiyor. Oh, bakalım. Minicik attı bakalım. Evet, devam edelim. Bu tatlışı çıkardım, dedim biraz böyle yağmur alsın.
Güzel. Başka yerdeydi. Buraya birleştirdim. Böyle minik minik güzel bir tür. Ama güneş istiyor bakın. Güneş de böyle. Normalde böyle. Evet, sonradan ki yaptığım saksılar arkadaşlar. Bakın gayet güzeller. Aprikotları bayağı bir ayırdım ben. Farklı farklı yerlere diktim. Onlardan birisi de bu. Bakın. Aman aman aman. Bir şey olmasın. Olmamış zaten. Çünkü şu toprak gerçekten yani çürütmüyor diyelim. Enteresan. O kadar yağmur aldılar arkadaşlar. O kadar aldılar ki yani siz olsanız erirdiniz mi diyeyim. Yani ne olurdunuz bilmiyorum. Çok şükür bunlara henüz bir şey olmadı. Şeytan kulağına kurşun diyelim. Evet. Bir de alışmışlar arkadaşlar. Bakın klavatuma. Ay bu klavatum ne bereketliymiş ya. Ne bereketliymiş. Bir tane burada. Bakın. Bunlar hep böyle keserek zaten belli görüyorsunuz. Ondan sonra büyümüşler. Böyle kelle alarak bayağı bir dolu saksı oldu. Bir tane de sarkaçta var arkadaşlar. O harika. Onu da başka gün gösteririm. Bakın. Bu tospiklerim, bu tombiklerim. Evet, bu da o berilerden. Bakın buna henüz su vermedim diktikten beri ama bunu yağmura atacağım birazdan. Yağarsa, ama yağacak yani o artık bundan sonra yağarsa diye bir şey yok arkadaşlar. Hava 15 dereceye düşecek yarın özellikle. Bugün hadi biraz daha iyi. Ama yarın 15 derece buz gibi bir havamız olacak. Vallahi ben kazakları giydim bile. Zaten üşüyorum. Bakın bu Lausensinsis. Evet, bu da nihayet yerine alıştı. Bunu bayağı bir salyangoz yedi ama gayet iyi şu anda. Ay arkadaşlar şunun tatlışlığına bakın. Bakın şu, bakın, bakın, bakın. Böyle yapraklar. Ha, bazen almanız gerekiyor herhalde orada. Ay bir çürüme mi var? Bir şey görüyorum. Eyvah. Gördüm bile çürümeyi. Artık o, bakın. Görüyor musunuz?
Gitmiş buradan. Hemen kesmem lazım. Dur bakayım, bıçağı alayım. Evet arkadaşlar, yaka kamera aparatını taktım. Şöyle bir görüyorsunuzdur inşallah. Beraber yapalım. O bayağı gitmiş ve bunun var ya arkadaşlar, kaçıncı çürüyüşü? İkinci. Şuradan tamir etmem mümkün mü? Mümkün değil. Oho, bayağı bir çürümüş görüyorsunuz. Bu arada güneş çıktı. <laughs> Bu arada güneş çıktı. Hayır, bu kesilecek. Başka çaresi yok. Bismillah. Heh. O çıkmış yukarıya doğru. Görüyor musunuz? Ha. Acaba bu yağmurdan olmamış. Hayır. Bu yağmurdan olmuş olamaz. Şimdi bu küçülecek tabii. Heh. Buraya kadar gelen bir sukulent. Önceden de böyleydi bu. Kurtardım. Minicik kalmıştı. Büyüttüm. Bana aynı <laughs> hainliği yaptı. Diyelim. Mecbur. Bakın. Şöyle getireyim. Hı. Evet. Şunu da alacağım. Görüyor musunuz? Video çekerken görüyorsunuz. İyi ki görüyorsunuz yani. Yoksa gezintiye çıkınca o kadar iyi göremiyorsunuz. Heh. Evet. Heh. Temizledim. Şimdi bu kuruyacak. İdare eder arkadaşlar. Yani kök verse yakın zamanda en azından baharda yine o kadar büyük olacaktır. Evet, buraya koydum. Bu tahta da müthiş bebekler oluyor, görüyorsunuz arkadaşlar. Yani lava rozlar büyümüşler, dikim bekliyorlar. Bunu da buraya koydum ki Kurusun, kök versin. Ne yapalım? Onu temizleyeceğiz. Gerekirse başka bir şey dikerim ona. Aa, şurada şeyler vardı. Aneniumlar. Onlardan bir tanesini dikerim. O köklenene kadar onu daha küçük bir saksıya köklendikten sonra ne yaparım? Dikerim inşallah. Yani arkadaşlar hayat böyle bir şey. Devamlı. Ama onun ikinci çürümesi. Ben de bazen böyle bazı türler 2 kere 3 kere çürüyebiliyor. Ama işte böyle erken teşhisle kurtarabiliyorum. Yani bu arada güneş açtı. Demin çiseliyordu. Şimdi güneş açtı. Evet, hava durumu yani arkadaşlar artık tamamen yükünü almışlar bunlar. Su yükünü. O yüzden yeterlidir. Daha yeni dikimlerden hiç sulanmayanları yağmura atabilirim ama onun dışında bu sene bunların su aldığı yeter en azından. Tamamen böyle artık su su diye bağırana kadar bakın hep bunlar ne kadar güzel olmuşlar. Bakın bu da bir çürüme yapmıştı. Bunu Nilüfer'den almıştık. O bayağı bir bebeklenmiş, görüyor musunuz? Aa, bunlar da regata olanlar. Bunlar da güzel büyüdü. Ama şuna bayıldım. Bakın ne kadar bebek vermiş. Evet. Bunlar da inşallah bunu yani kırılmıştı, dikmiştik. Çoğaldılar aslında. İnşallah yavaş yavaş köklenecek. Daha o bayağı bir sürüyor yani çalıların köklenmesi. O yüzden onu bayağı bir şeyden yağmurdan koruyorum. <laughs> Bu da çok tatlı oldu arkadaşlar, bakın. Bunu devamlı güneşe çıkarıyorum ki böyle kıpkırmızı olsunlar. Evet, yine dikmiş olduğum şeyler. Beraber diktik bunları. Fredler. Bakın. Yağmurlarını aldılar. Ne kadar güzel oldular, görüyor musunuz? Ha, böyle ne yapıyoruz? Böyle böyle gençleştiriyoruz. Ha, bunların böyle sapları nasıl olmuştu? Kök vermişlerdi. Kestik, ettik, doğradık, biçtik. Yeniledik. Evet, bu yukarıdaydı. Bunu buraya getirdim. Bu para ağacım dedim, bu iyice kızarsın ama burada güzel kızarıyor arkadaşlar gerçekten. Aa, çok güzel. Evet, buraya gelelim. Videoları kısa tutmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle En azından yeni diktiklerimi göstereyim. Bakın. Şu bir türlü olmamıştı. Yol aldı. Evet. Saksılarına alıştılar. Bakın gayet güzel oldular. Artık o yavaş yavaş kurumaya başlayınca çok güzel olacaktır. Evet, buradaki bir türü aldım, yukarıya diktim. Şunun altına girmişti. Çok sıkışmıştı. Buraya kanadinler diktim. Onlar da güzel olacaktır yani. Evet. Bakın. Burayı hep kapattım arkadaşlar. Akşam naylonla. Öyle böyle bir yağmur değildi. Bakın. Muhteşemler. Bu da yeni diktiklerimden biliyorsunuz. Diğer yeni diktiğimi göstermedim. Heh, şu. Bakın bunun güzelliğine. Ondan sonra bayağı gelişti arkadaşlar. Şuraya bakın. Pembe pembe böyle çok güzel oldu. Bunu da ilk sulaması için yağmura biraz atmıştım galiba. Evet. Güzel. Buna hiç dokunmadım. Yani iyi duruyor. Ha, buradan bir tane tür almıştım. Hatırladığım kadarıyla. Şunu dikmiştim. Heh. Evet, o da çok böyle kapatmıştı. Alan açtım. Heh. Yine yeni diktiklerimden. Bunu beraber diktik. Bunu kendim diktim. Yine arkadaşlar bakın her yere aprikotlardan. Ha, bir tane sarkaçım var tüm saksı. Bir de böyle aranjmanlara kattığım. Bu da gerçekten diktikten sonra bayağı güzel olmuş. Biraz yandı şuraları şunun. O çok sıcaklarda diktim. Ama iyiler. Yani şu alt yaprakları olsun. Bebek veriyor çünkü. Onlarda bir problem yok. Çürümedikten sonra. Bakın. Yani bir gecelik naylonda bunlar şey yaptılar. Büyüdüler. Naylon iyi geliyor bunlara. Evet. Evet arkadaşlar, sandalyeme oturdum. Bakın ne kadar güzel bir manzaram var. Hemen böyle <laughs> elime atabileceğim, sevebileceğim uzaklıkta. Oy, senin rengini yesinler, senin rengini yesinler. Şu güzelliğe bakar mısınız? Şuraya.
Evet, bunları arkadaşlar detaylı olarak inşallah yarın gösteririm. Bakın. Gayet güzeller arkadaşlar. Şu karşıya bakıp maymun kuyruğumun güzelliğine girsinler seni. Onu da yağmurdan aldım. Çiçek açıyor arkadaşlar. Yarın gösteririm. Evet. Durum budur. Ama arkadaşlar o bugünkü sürprizden sonra başka inşallah bir yaramazlık yoktur. Yani gelin de bunları sevmeyin şimdi. Gelin de sevmeyin şimdi. Şu güzelliklere bakın. Onlar da Red Ruby midir onlar nedir, o kadar güzeller ki. Aa, Nobel'lerim de güzel oldu arkadaşlar, bakın. Evet, buradan şu kubik frostlara da dayanamadım arkadaşlar, göstereyim dedim. Bakın 3 tane variegata müthiş. Bunların bebeklerinden de bayağı çıktı. Seneye bayağı böyle bir kubik frost variegata olacak. Zaten bu kubikler çabuk büyüyen türler. Hani variegata da olsa fark etmiyor. Yalnız böyle biraz geniş alan olması lazım. Belki şimdiye kadar daha büyümüşlerdi. Biraz sıkışık alanda. Ha, olsun. Nasip kısmet <laughs> öyleymiş diyelim. Evet arkadaşlar, şuraya şu görüntü inşallah yarın daha detaylı olarak fazla <laughs> 15 dakika çekecektim videoyu ama yine 20'yi geçti arkadaşlar hemen hemen. Görüşmek üzere inşallah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.